Merhabalar. Bugün sizlerle bir kalemlik denemesi yapalım diyorum. Ben atık maddeleri kullanmayı çok seviyorum. Bu gördüğünüz bir mısır kutusu. Bunu bir kalemliğe dönüştüreceğiz. Ben kalemlik diyorum ama siz bunu farklı amaçlarla kullanabilirsiniz. Mesela makyaj masasının üzerinde çok güzel duruyor. Göz kalemlerinizi, fırçalarınızı bunun içerisine koyabilirsiniz. Onun haricinde diş fırçası kutusu olarak kullanabilirsiniz. Ben içini kaplayacağım ama kaplamadan toprak koyaraktan bir saksı formunda da kullanabilirsiniz diyorum. Şimdi bunun için sakallı yünümüz var. Ben bugün pembeyi, açık pembeyi deneyeceğim. 3,5 numara şiş kullanmayı düşünüyorum. 4 de olabilir bu. Birleştirmek için bir tığa ihtiyacımız var. Ama iğneyle de yapabilirsiniz. Süs olarak da elimde bu malzeme vardı. Bunlarla bir şey yapmayı düşünüyorum ama alternatif boncuklar veya ipten çiçeklerle de siz bunu kendi yaratıcılığınız doğrultusunda düzenleyebilirsiniz. İçini de böyle bir şeyle kaplayayım diyorum. Daha güzel ve düzgün dursun diyerekten. Şimdi yapmaya başlayalım. Yünümüzü alıyoruz. Bunları bir kenara koyuyorum. Şu an için lazım değil. Daha sonra lazım oldukça kullanacağız. İpimizi alıyoruz. Bunun boyutu kadar bir yanlamasında olacak şekilde ilmek alacağım ve o şekilde bunu çevreleyecek şekilde işlemeyi düşünüyorum. Şu an için ilmek sayısını bilmiyorum ama 30 kadar yeterli olabileceğini düşünüyorum. Onu ölçerekten yapım aşamasında azaltıp çoğaltabiliriz.
Gördüğünüz gibi örgü kısmını bitirdim. 30 ilmek aldım en olaraktan. Boy olarak da 20 santim civarında yaptım. Bunu çok fazla uzun yapmamanızı tercih ederim. Çünkü şöyle bir durum var. Bunun gerilmesi lazım. Sizin de şu şekilde gördüğünüz gibi kutuyu sarabilmesi için biraz gergin olması lazım. O yüzden fazla uzun yapmayın. Şimdi bunu birleştirme aşamasına geçiyoruz. Örgümüzü ters çeviriyoruz. Ve buradan alt tabanı oluşturmak için ilmek almaya başlıyoruz.
Kalemliğimizi tamamladık. Dış kısmını zaten anlatmıştım. Biraz içinden bahsedeyim size. Kullanmadığımız bir bez parçasını iç boyutlarına göre kestik ve onu bir yapıştırıcı yardımıyla yapıştırdık. Daha sonrasında dışındaki kısmı yukarıya doğru çekerek tamamladık. Elimde bu süsler vardı. Bunların yardımıyla bir çiçek oluşturduk ve bunu buraya diktik. Gayet de güzel oldu. Kalemliğimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz.